Merhaba arkadaşlar. Bugün Alanya Kulesi'ndeyiz. Çok fazla güzel yerler var. Şunlara bakın. Çok güzel manzara var. Şurada da I love Alanya var. İşte şurada.
Dağa yazmışlar. Evet, oradaydı.
Bir sürü güzel yerler var. Şu manzaraya bakın. Şurada da deniz var. Şimdi merdivenden aşağı ineceğiz. Ama
Tutun.
birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bunlar sakat olabilir.
Hı hı. Birazcık eski olabilir, kırılabilir.
Burada hapishane var. Ama girilemez yazıyor. Buraya girilemez yazmışlar ama burada kedi var. İşte tam şurada. Arkadaşlar kertenkele bulduk. Bir dakika, gitti mi?
Orada. Gitti.
Gitti. Burada da para gibi bir şeyler var. Neyse. Şurada da bir şey var.
Mühürmüş bu. Bu biraz önce girdiğimiz odalar.
Burada da bir şey var. <laughs> Şuna bakın. Eskiden böyleymiş.
Şimdi nasıl?
Şimdi böyle.
Ya bakalım, baksana kapılara bak Pars.
Şimdi buradan bir yere gideceğiz.
Çeksene kapıyı. Ne kadar
Çok kısa.
<laughs> küçük. Burası sohbet odası.
Şurada küçük bir var. Sohbet, sohbet, muhabbet.
Bak. Kalenin maketi var. Onu çekebilirsin.
Şurada. Bir de şöyle bir yukarıdan gösterişi var. Sanki Çin Seddi. Cami gibi bir yer var. Şurada da
Gözetleme deliklerini de çek.
o milattan önce 67 yılında Gnaeus Pompeius Magnus'u görevlendirmiştir. Ne? Her neyse, bu kadar yeter. Like ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.